Arkadaşlar merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Görkem Aydoğdu. Bugün sizlere ben eşlik edeceğim. Ee, bugün size Audi A üç aracımızı tanıtacağız. Aracımız bir nokta dört motor olup yüz on beygir gücündedir. iki bin dokuz model. Ee, her şey tam bir aracımızdır. Tam otomatiktir. Aracımızın şuradan da şöyle bir, e, görüntüsünü size gösterelim. Aracımızın özellikleri nedir? Aracımız turboludur. Ee, maksimum iki yüz yirmi kilometre hıza ulaşmaktadır.
Evet arkadaşlar, şu an ben aldım. Ee, arkadaşlar bu arada aracımızda çift egzoz bulunmakta. bir dört turbo beslemeli bir aracımız var. Yaklaşık yüz beygir, yüz on beygir civarında bir e, güç e, güç beslemekte. Şimdi de yavaş yavaş bir sürüşe doğru geçelim. Şöyle bir çekelim ya. Şöyle bir vitesimiz bulunmakta. Tam otomatik değil bu arada arkadaşlar. Görkem birazcık yanlış söyledi ama olsun. Triptonik bir otomatik vitesimiz var. D S G olarak geçiyor bu yıllarda da. Şöyle yavaştan bir yol alalım. Arkadaşlar bu arada sıfır yüzü dokuz nokta iki saniye gibi bir şey. Şurada hatta deneyelim. yüze kadar çıkamayız ama en azından size hızlanmasını gösterebilirim. Şöyle basıyorum, bastım. Yaklaşık yetmişe altmışa kadar falan çıktık. dokuz nokta iki saniye. Şu an aracımız yaklaşık iki yüz altmış binde. Hani e, ortalama yakıt tüketimi de kullanmaya göre değişiyor ama sakin kullanımda yaklaşık dört nokta dokuz, beş, beş nokta iki gibi bir şey yakıyor. Şöyle yolumuza çıkalım. Ana yola çıkalım, biraz da yokuşta <clears throat> performansını deneyelim. <clears throat> Evet Görkem, sen benden daha fazla bindin bu araca.
Hı hı. Evet.
Gidişi nasıl <clears throat> bu aracın?
Gidişi çok, yani şöyle diyeyim, yol tutuşu çok güzel bir kere. Virajlarda özellikle yol tutuşunu hissedebiliyorsun. Ee, yani bir araç seni riske atmıyor yani. Bunu ciddi yani yaşadım yani. Öyle diyeyim yani. Deneyimimi böyle açıklayabilirim sana. Ondan sonra mesela bak turboya geçerken bak fark ettin mi? Hemen yemiyor. Sonrasından yiyor turboya geçerken. Hemen böyle algılamıyor. Biraz daha mesela atıyorum ibre yetmiş sekseni gördük, gördükten sonra turbo geçişini daha böyle hissediyorsun yani.
Arkadaşlar bu arada eski D S G'yi biliyorsunuzdur. Çok hızlı çalışmaz ama vites geçişleri fena değil. Yani, e, bir D S G'den beklenen her şeyi karşılıyor. Şuradaki motor ışığını da daha yeni yaktı ama büyük ihtimal yazılımsal bir, e, sıkıntı bulunmakta.
Hı hı.
Görkem, arkadaşlar ne yapsın kanala?
Abone olmayı unutmasınlar. E, like atmayı unutmasınlar. Ve bildirimleri de açsınlar ki yeni videolardan haberdar olsunlar.
Arkadaşlar bu arada yorum atarsanız yorumlarda, e, sizlerle beraber tartışalım. E, merak ettiğiniz sorular olursa kesinlikle yazın. Bunlara cevap verelim. Belki bir sonraki video içinde, e, videoda sizin merak ettiğiniz her şeyi direkt tartışmalı bir şekilde cevaplarız. Bu arada oturma şekli biraz yerde ama böyle arabaya hakim olduğunuzu hissediyorsunuz. Şu an mesela dördüncü vites attı. Gazım, ayağım bu arada çeyrek gibi bir şeydi. Hani, e, gayet iyi bir şekilde tırmanıyor. Yani bir dört benzinli olmasına rağmen torku iki yüz Newton metre olması lazım. iki yüz Newton metre de gayet bu araba için yeterli. bin yedi yüz yirmi altı gibi bir, e, şeyimiz var, ağırlığımız var. Şu an gördüğünüz gibi hemen tork ihtiyacı oldu, beygir ihtiyacı oldu. Vitesi dördüncü, dördüncü vitese taktı ve şu an gayet yine aynı şekilde devam edebiliyoruz. Birazdan da sporta alırız. Sportta nasıl bir tepki veriyor ona da bakarız. Şurada bir düz yolumuz var. Düz yolda sizlerle beraber tekrardan bir denemiş oluruz. Şuradan hemen sporta doğru çekeyim. Sporta çektiğim gibi devir yükseldi. Yaklaşık dört bin gibi devir atıyor. Şu an mesela ayağımı komple çektim, hala üç bin devirde devam ediyor. Şu ışıklardan sonra bir daha bir deneme yapalım. Hatta ışığa denk geldik. Işıkta bir kalkışını tekrardan deneyelim. Sportta kalkacağım bu sefer. E S P'yi kapatmayacağım. Çok sarmasını istemiyorum. Direkt normal bir şekilde kalkalım. Sporttayız şu an. Sadece ayağımı dip gaz yapacağım ve devam edeceğim.
Bu arada D'de de bastığımızda yaklaşık altı bin devirde bir vites atışı var. Gayet iyi bu arada. Ya küçük bir gecikmesi var ama o küçük bir gecikmeden de bir şey olmaz. Zaten iki bin dokuz model araba. Kaç yıl olmuş Görkem?
on altı.
on altı senelik araba.
Motora çivi yarışıyorsun.
Şöyle bastık. Ben sıfır yüzü bu arada yazarım arkadaşlar. Şu anda yüze geldik. Evet, çekebiliriz. Tekrardan D'ye atalım. Araba kendi nasıl istiyorsa o şekilde devam etsin. Spor modunda devam etmesine gerek yok. Bu arada yedi ileri bir, e, D S G şanzımanımız var. Ben altı ileri olarak biliyordum ama yedi ileriymiş. Yani seksenle giderken bin beş yüz devirde araba gidiyor. Gayet iyi bir oran. Şuradan geriye doğru dönelim. Görkem, konforu nasıl arabanın?
Konfor güzel ya. İç konfor çok güzel özellikle.
Yani bir hatchback arabaya göre ve iki bin dokuz model arabaya göre gayet güzel.
Çok iyi. Ya hatta şunu diyorum. Bence genel Audi'lerin konforu iyi yani. Pardon. Ee, genel Audi'lerin gerçekten konforu iyi yani. Yani rahatlığı güzel, koltukları iyi. Ondan sonra mesela <clears throat> yolda tırtıklı yola girsen bile yani o şey rahatsızlığı hissetmiyorsun yani.
Ya çok rahatsız etmiyor.
Aynen. Yani Audi cidden yani konfor anlamında yani ilk üç rahat girer yani.
İşte ben bunun
Ya iki bin dokuz aracında bile böyle bir konfor var yani.
iki bin yirmi dördünü test ettim. Yaklaşık iki bin yirmi dördü ile aynı konforda diyebiliriz.
Ya çizgisini bozmuyorlar.
Yani direkt aynı değil ama çok yakınlar.
Ya o kadar olur yani.
Ya zaten arkadaşlar süspansiyon eskiyor, alt takımlar eskiyor, her şey eskiyor yani. Biraz frenimizde küçük bir sıkıntı var.
Evet, bak direkt yaktı zaten.
Onu yazılımsal bir sıkıntısı var arkadaşlar. Ona baktırdık da gerçekten
Ya yazılımda ciddi bir problem çıkarttı. Yani yoksa direkt yani frene bassın da direkt tutuyor yani.
yapacak bir şey yok. Ya fren açısından bir sıkıntı yok ama yazılımsal bir sıkıntı var. Onu hala çözemedik. Onu bir çözebilsek aslında çok iyi olacak da. Şöyle normal kendi devrini yükselte yükselte aşağı doğru insin. Frene çok ihtiyacımız yok zaten.
Ee, araç için ilgilenen arkadaşlar olursa da aşağı yorumlara yazarsa çok sevinirim. Yani, e, bizim çektiğimiz çoğu araba satılıktadır. Ee, hani onu birazcık dikkate alabilirsiniz. Satabiliriz. Evet. Bu yani almak isteyen arkadaşlar da bu yazılımsal sıkıntıları çözeceğiz. Öyle o şekilde vereceğiz. Ee, bu arada klimada da bir sıkıntımız var. Ondan dolayı biraz cam açık, e, devam edeceğiz. Rüzgar sesi sizi rahatsız edebilir ama kusura bakmayın arkadaşlar. Vallahi yapacak bir şey yok. Çünkü içeride piştik. Ee, yakında bir tane de yak üç yirmi dizel bir aracımız var. Bakalım onunla da bir, e, video çekeceğiz gibi. Ee, onun işte ne zaman uygunluğunu bilmediğim için, ne zaman olduğunu bilmediğim için ona göre bakacağız. Onu da ayarlamaya çalışacağım. Yakında gelebilir ama yani bir hafta sonrası olur. beş gün sonrası olur. üç gün sonrasında da olabilir. <clears throat> Bir de sesini dinleyelim biraz. Dışarıdan alan sesi. Ya motor sesi arkadaşlar bu arada hani çok yüksek devir çevirdiğinizde geliyor aşağıdan, ufak ufak geliyor. Ama onun haricinde şu an motor sesi çok ufak alıyorum. Ee, onun haricinde yol sesi çok az. Kasitlerden veya böyle çukurdan falan geçtiğinizde birazcık hissettiriyor sesi. Onun haricinde düz giderken yani şu an hızım altmış yetmiş civarında ama çok bir şey yok. Ses yok içeride. Şu an motor sesi gelmeye başladı. üç bin devirlere çıktı. Şu an yaklaşık dört bin devirlere çıktı. Ufaktan bir trim sesimiz mevcut. Şuradan da bir sağ yapalım. Sonrasında videomuzun sonuna doğru gelelim. Evet, camları tekrardan açalım bence. Yoksa gerçekten burada kilo vereceğiz.
Ses sistemini de şöyle bir deneyelim. Gerçi burada radyo çekmiyor değil mi?
Hı hı. Buralara geçecek.
Neyse, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bir sonrakinde artık size şey yaparız. Dinletiriz. <clears throat> Belki böyle şeylerde, Reels videolarında size ses sistemini gösterebilirim. Çünkü orada telif yemiyoruz arkadaşlar. Şu anki videoda telif yiyoruz. Öyle bir sıkıntımız var. Yani video herkesin önüne çıkmıyor maalesef ki. Mesela şu an yokuştayız. Hafifçe gaza basacağım. Şöyle şuraya kadar. Evet, şu an bastım. elli, altmış, yetmiş, seksen ve yüz. Performans olarak yeterli. Gerçekten yeterli. Yani şeye gerek yok, daha fazlasına ihtiyaç yok arkadaşlar. Bir de yokuş yukarı, yani burasının yokuş yukarısını tahmin edebilirsiniz. Beytepe'deyiz. Mesela şu an normal saldım. yirmi beş, otuz. Yani iyi ivme kazanıyor. Yani hiç ben hiç gaza basmıyorum şu an. Bakın ayağımda boşta. Şu an kendi kendine elli, altmış, yetmiş diye gidiyor. Yani buradaki eğim gerçekten e, böyle e, hafife alınacak bir eğim değil arkadaşlar. Kesinlikle. Şuradaki ışıklarda da son şeyimizi yapalım, konuşmamızı yapalım, sonra bitirelim. Evet arkadaşlar, kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın.